Öncelikle telefonun problemini gösterelim. Gördüğünüz gibi ekranda çatlaklar var ve e, piksel hataları oluşmuş. Gördüğünüz gibi görüntü bir gidip geliyor bu şekilde. Takacağımız yeni ekranı gösterelim. Takacağımız yeni ekranımız burada. Alcatel üç X iki bin on dokuz ekran değişimine başlayabiliriz. Bu cihazlarda direkt arka kapak komple çıkıyor. Arka kapağını söktük. Gördüğünüz gibi bu vidaları sökeceğiz şu an. Vidaları söktük. Parmak izi okuyucusunun bulunduğu kısımda bir tane daha vida var. Bu vidayı da sökmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle parmak izi okuyucusunu buradan kaldıracağız. Parmak izi okuyucusunu kaldırdık ve bir vida daha var. Bu vidayı da açıyoruz. Daha sonrasında koruyucu plastiği çıkarabiliriz. Bataryanın anakartla olan bağlantısı zaten direkt ayrıldı. Parmak izi okuyucusunu alalım. Geriye kalan flexleri çıkarıyoruz. Bataryayı da ayırdık kasadan, ekran çıtasından. Kamerayı biraz düzeltelim. Bataryayı da ayırdık. Onu da bir kenara bıraktıktan sonra şu anda ekranı çıkaracağız.
Ekranı kasadan ayırdık. Ekran e, gördüğünüz gibi burada kırık ekran. Bunu da bir kenara bıraktıktan sonra masa, masanın üstündeki cam parçalarını temizliyoruz. Şu an yapacağımız işlem ekran çıtasını temizlemek olacak. Ekran çıtasını temizledik. Geriye kalan küçük parçaları da bir fırçayla alıyoruz bu şekilde. Yeni ekranımızı takmadan önce, yani yapıştırmadan önce bir kere test edelim. Telefon açılıyor. Gördüğünüz gibi Alcatel açılış ekranında telefonun açılmasını bekleyeceğiz test edebilmek için. Acil aramalardan şöyle ekran testlerini yapıyoruz. Dokunmatiğinde herhangi bir problem yok. Ekranı yapıştırma işlemine geçebiliriz.
Sağ olun, teşekkürler. Ben alıyorum. Evet. Bizim her pazar yerimiz var. Evet.
Kasa biraz yamuk, onu da düzeltelim. Kasayı biraz düzelttik. Şu anda ekran çıtasına yapıştırıcı uygulayacağız. Bataryayı da taktık çıtanın üstüne. Şu anda cihazı toplama işlemine geçeceğiz. Biliyorsunuz ki parmak izi okuyucusu vardı. Daha sonrasında e, arka kasasını takıp cihazı teslim edebiliriz.
Vidalarımızı taktık. Şu anda arka kapağını yerleştireceğiz. Alcatel üç X iki bin on dokuz ekran değişimi işlemimiz tamamlandı. Eski kırık olan ekran ve taktığımız yeni ekran müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.